Cezayirli süperstar Rachid Ghezzal'in temsilcisi Beşiktaş yönetimine, farklı ülkelerden ve Türkiye'den Leicester City'ye teklif var, ancak Ghezzal, Beşiktaş'ta kalmak istiyor dedi. Aradan geçen süre zarfında Cezayirli oyuncunun temsilcisinin, Beşiktaş yönetimi ile görüştüğü öğrenilirken, şu sözleri sarf ettiği ortaya çıktı. Farklı ülkelerden teklifler var, ancak size asıl söylemek istediğimiz, Türkiye'den de kulüpler oyuncunun durumunu sordu. Bizlere direkt kulüp aracılığı ile resmi teklif gelmedi. Fenerbahçe, Galatasaray ve Trabzonspor oyuncuyu kadrosuna katmak istiyor. Biz herkesi bonservis konusu için İngiliz kulübüne yönlendiriyoruz. Ghezzal, Beşiktaş ile devam etmek istiyor. 29 yaşındaki yıldız futbolcunun temsilcisinin bu sözleri sonrasında Beşiktaş yönetiminin yeniden devreye girdiği ve elini çabuk tutmaya çalıştığı öğrenildi. Cezayirli futbolcu, daha önce de yaptığı açıklamada kariyerini Beşiktaş'ta sürdürmeyi çok istediğini söylemişti. Fanatik'in haberine göre, Rachid Ghezzal'ın, uzun bir süredir siyah-beyazlı ekibin yönetiminden haber beklediği belirtildi. Şimdi ise gözler Leicester City ve Beşiktaş'ın önümüzdeki günlerde yapmayı planladığı görüşmeye çevrildi.